Elektromanyetik kuvvet etkisindeki bir bobini düzgün bir manyetik alana sokarsak acaba bobin bundan nasıl etkilenir? Deneyimizde bu sorunun cevabını araştıracağız. Deneyde kullanacağımız malzemeler makas, 2 adet iletken tel, 2 adet mıknatıs, maket bıçağı, 3 adet bardak, 2 tane küçük kap, 1 metre uzunluğunda bobin teli, büyük bir pil, 2 adet bağlantı kablosu, bant ve güç kaynağı. Öncelikle bobinimizi hazırlayalım. Bobinin iki ucuna yalıtımını böyle kazıyoruz ama bunu yaparken çok dikkatli edelim. Ya da bir büyüğümüzden yardım almamız en doğrusu olur. Çünkü maket bıçağı oldukça tehlikeli. Bu işlemi yaparken parmağınıza zarar verebilirsiniz, kesebilirsiniz. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, şimdi diğer ucunu da aynı şekilde. Bu uçların iletken olmasına ihtiyacımız var. Bobinin üzerinden elektrik akımı geçireceğiz çünkü birazdan. Bu uçların iletken olmasını sağlıyoruz. Evet, uçların yalıtkanlarını sıyırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şöyle uçtan yaklaşık bir 10 santim bırakıyoruz ve pilin üzerine 9 kere sarıyoruz. 8-9 kere saracağız. Böylece bobin oluşturmuş olacağız. Evet, bobinimizi çıkaralım şimdi. Şöyle bir ucundan 2 kere saralım ve bunu böyle karşılıklı olacak şekilde uçları sarıyoruz. Bobin dağılmıyor böylece ve uçları da karşılıklı getiriyoruz. Evet, bobin telimiz hazır. Şimdi ne yapalım? Güç kaynağının artı kutbuna bir kabloyu, eksi kutbuna da diğer kabloyu bağlıyoruz. Henüz güç kaynağını açmadık. Bardaklardan birini alıyoruz önümüze. Bu bardaklardan bir tanesini iletken telimizi şöyle üst kısmından yuvarlatıyoruz. Diğer tarafı düz kalıyor. Bunun için ataçlar da kullanabilirsiniz ama ataç biraz daha direnci yüksektir. Onun için daha iyi bir iletken kullanmanızda yarar var. Şimdi bantla onları bardağa yapıştırıyorum. Banttan iki tane keselim, hazır edelim.
Böyle yüzleri birbirine bakacak şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Şu şekilde olmalı. Tam karşısına diğerini de yapıştırıyorum. Ve şöyle kontrol edelim. Tam yatayda aynı hizada durmalılar bunlar. Buradaki denge çok önemli deneyin başarılı olabilmesi için. Şimdi bobinimizi ikisinin arasına bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bobinin dengede durmasını sağlıyoruz. Buradaki denge de oldukça önemli. Şimdi diğer bardakları da şöyle ters çevirelim. Üzerine küçük kapları koyalım. Küçük kaplar mıknatısın kuvvetinden etkilenmesin diye onlara da birer bant keselim. Ve bardaklara yapıştıralım. Şimdi mıknatısları zıt kutupları birbirine gelecek şekilde karşılıklı bardakların üzerine yerleştirelim. Ve güç kaynağının kırmızı ucunu, yani artı ucunu bir tanesine bağlıyoruz, iletkenlerden birine bağlıyoruz. Eksi ucunu da diğer iletkene bağlıyoruz. Böylece bir elektrik akımı yaratacağız. Bu elektrik akımı artı kutuptan başlayacak, eksi kutba doğru gelecek ve bobinin de içinden geçecek. Bobinin içinden geçen elektrik akımı tam elektrik akımına 90 derece dik olan bir manyetik alan yaratacak ve bu manyetik alan burada olan sabit manyetik alanla çakışınca bakalım neler olacak, bobinin hareketi nasıl etkilenecek bu iki manyetik alanın çatışmasından. Evet, 6 voltta salınımı görebiliyoruz. Bobinimiz elektromanyetik alanın etkisinde salınıyor. Biz ona elektriksel alan verdik kablolarla, kırmızı ve siyah kablolarla, artı ve eksi uçlarla. Elektriksel alana dik bir manyetik alan var. Her iki alan birbirlerine dik oldukları için bobinde salınım etkisi oluşturuyor. Hem elektriksel kuvvetin hem de manyetik kuvvetin etkisinde bobinimiz salınım hareketi yapıyor. Böyle dönme hareketi yapıyor. Peki mıknatısları çekelim. Bakalım ne olacak? Mıknatısları çektiğimizde dönme hareketinin durduğunu görüyoruz. Neden durdu dönme hareketi? Kapatalım güç kaynağımızı.
Şimdi burada biz artı kutuptan eksi kutba doğru bobine elektrik verdik. Elektriksel alan çevresinde bir manyetik alan yaratır. Bobinin tam ortasından geçecek şekilde manyetik alan oluşur. Bu manyetik alanın yönü sağ el kuralıyla bulunur ve her zaman elektriksel alana diktir. Yani bobinin ortasında bir manyetik alanımız var ve bobin döndüğünde bu manyetik alanın yönü de sürekli dönüyor. Eğer ki biz bunu sabit bir manyetik alan, manyetik kuvvetin etkisi altında tutarsak bu manyetik kuvvetler bobinin dönmesine neden oluyor. Evet, elektromanyetik kuvvetin etkisi altındaki bir bobinin nasıl hareket edebileceğini görmüş olduk.